Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuz periyodik sistem. Bu videoda periyodik sistem, tarihçesi, elementlerin sınıflandırılması, yeni nesil sorular ve çözümleri üzerinde duracağız. Öncelikle geçen yılki bazı kavramları hatırlayalım. Element nedir? Element aynı cins atomlardan oluşan ve kimyasal yollarla kendinden daha basit ve farklı maddelere ayrılamayan saf maddelerdi. Elementler hayatın kaynağı sayılır. Bütün canlıların yapısında elementler bulunuyor çok sayıda. Mesela insan vücudunda %65 oranında oksijen bulunuyor. Karbon, hidrojen, burada magnezyum, sodyum, potasyum gibi birçok element insan vücudunda ve canlıların yapısında bulunmakta. Her element farklı atom numarasına sahip. Atom numarası elementin üst tarafında yazılıyor. Mesela neonun atom numarası 10, oksijenin 8. Atom numarası atomdaki proton sayısını gösteren sayıdır. Yani neonun atom numarası 10, yani 10 protona sahip. Oksijenin 8, atom numarası 8, yani proton sayısı 8. Ayrıca proton sayısı elektron sayısına eşitti. Bu altta yazan kavram kütle numarası, yani atom ağırlığı. Elementler çekirdek ve yörüngelere sahipti. Yani yörünge katman demek. Elektronlar katmanlarda bulunuyordu. Ve 2-8-8 kuralımız vardı. Yani birinci katmana 2, 2 ve 3. katmana 8'er elektron yazabiliyorduk en fazla. Mesela burada helyum elementi verilmiş. Helyum elementinin 2 olduğu için atom numarası tek katmana sahip, 2 elektronu oraya yazıyoruz. Mesela neon 10, 2, 8 şeklinde. Argon 18 atom numarası. Argonda ne yapıyoruz? 2 elektronu, ilk 2 elektronu birinci katmana yazdık. Geriye kalan 16 elektronu ikinci katmana 8, üçüncü katmana 8 şeklinde dağıtıyoruz. Bir kütüphanede kitapların numaralandırılması, sınıflandırılması onların bulunmasını kolaylaştırıyor. Aynı şekilde bilim adamları elementlerin kolayca araştırılabilmesi, bulunabilmesi ve kullanılabilmesi için elementleri sınıflandırıp numaralandırmışlar. Ve bu şekilde periyodik tablo adını verdiğimiz sistem ortaya çıkmış. Elementlerin sınıflandırılması ve tablo oluşturulması için geçmişten günümüze yapılan çalışmalara bakacağız şimdi. İlk çalışmayı yapan kişi Döbereiner adlı Alman bilim adamı. Döbereiner ilk çalışmayı yapan kişi. Elementleri, benzer özellik gösteren elementleri üçlü gruplamış.
İkinci çalışmayı yapan kişi Şankurta. Şankurta benzer elementleri dikey ve sarmal sıralamış. Evet, Döbereiner deyince aklımıza ilk çalışma geliyor. Bir de üçlü grup. Şankurta deyince dikey sarmal aklımıza gelsin. Üçüncü çalışmayı yapan John Newlands. John Newlands o dönem bilinen 62 elementi atom ağırlığına göre sıralamış ve ilk 8 elementten sonraki elementlerin özelliklerinin tekrar ettiğini fark etmiş ve bunu müzikteki notalara benzetmiş. Bakın burada John Newlands, Newlands nota. Oradan kodlayalım, aklımızda kalsın. Newlands nota. Buna müzikteki oktav kanununa benzetmiş. İlk 8 elementten sonraki elementlerin özelliklerinin tekrar ettiğini fark etmiş. Sonrasında Meyer ve Mendeleyev meğersem aynı çalışmayı yapmış. Meyer ve Mendeleyev'i o şekilde kodlayalım. Meğerse birbirinden habersiz aynı çalışmayı yapmışlar. O dönemde Meyer ve Mendeleyev kütle numaralarına göre, yani atom ağırlığına göre elementleri sıralamışlar. Denemelerde bazen kütle numarası, bazen atom ağırlığı olarak veriliyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Atom ağırlığı deyince aklımıza kütle numarası gelecek. Moseley ise modern periyodik tabloyu hazırlayan kişi. Moseley atom numaralarına göre sıralıyor. Günümüzdeki şekilde, yani günümüzde bu şekilde kabul ediliyor. Atom numarası deyince aklımıza proton sayısı gelecek. En son çalışmayı yapan kişi de Glenn Seaborg. Alta iki satır ekleyecek. Moseley'nin hazırladığı tablonun altına iki satır ekliyor Seaborg ve son şeklini vermiş oluyor. Şimdi biraz daha ayrıntılı bakalım. Döbereiner 1829 yılında ilk çalışmayı yapan kişi. Benzer elementleri üçlü gruplamış. Mesela bakın lityum, sodyum, potasyum. Bunlar bu şekilde üçerli gruplamış. Şankurta benzer elementleri dikey ve sarmal şekilde sıraladı. John Newlands nota demiştik. Dönemindeki 62 elementi atom ağırlığına göre sıraladı. İlk 8 elementten sonrakilerin özelliklerinin tekrar ettiğini fark etti. Bunu müzikteki oktav kanununa benzetti. Meyer ve Mendeleyev birbirinden habersiz meğerse aynı çalışmayı yapmışlardı. Mendeleyev elementleri kütle numarasına, yani atom ağırlığına göre sıraladı diyoruz. Yani Mendeleyev daha çok biliniyor. Aynı çalışmayı yapmalarına rağmen Mendeleyev popüler olmuş. Periyodik tablonun babası kabul edilen kişi Mendeleyev. Bakın burada hidrojen 1, berilyum 9.4, bor 11, 12, 14 atom ağırlıklarına göre, yani kütle numaralarına göre bu şekilde sıralamış Mendeleyev.
Henry Moseley günümüzdeki modern tablonun temelini atmış. Moseley modern diye kodlayabiliriz. Moseley modern. Atom numaralarına göre, yani proton sayısına göre sıralıyor Henry Moseley. Glenn Seaborg Moseley'nin hazırladığı tablonun altına iki satır ekliyor ve son şeklini veriyor. Şimdi periyodik sistemin özelliklerine bakalım. Periyodik tabloda yatay sıralara periyot adını veriyoruz. Bu satırlara. Dikey sıralara ya da düşey sıralara, sütunlara grup adını veriyoruz. Tabloda 7 tane periyot var buraya kadar. Son iki satırı periyottan saymıyoruz. 18 tane grup var buradan buraya kadar. Bakın burası birinci periyot. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. periyot. Gruplar burası 1A grubu diyoruz. Burası 2A grubu. Buradan sonra B grubu başlıyor. 10 tane B grubu var. Buradan 2A grubundan sonra B grubu, sonrasında burada 3A grubu, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A grubu diyoruz buraya. 1A grubunun özel adı alkali metaller. 2A grubunun özel adı toprak alkali metaller. 7A grubunun özel adı bu sarı sütun. Burasına halojenler adı veriliyor. 8A grubu soy gazlar. Buradaki elementlerin tamamı gazdır. Buraya soy gazlar grubu deniyor. 8A grubunun özel adı. Periyodik sistemde grupların özelliklerine bakıyoruz. 18 tane grup var demiştik. Şimdi bu grupların özelliklerine bakalım. Elementlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri gruplarda benzerlik gösterir. Bunu bir açıklayalım. Örneğin 8A grubundaki soy gazlar fiziksel ve kimyasal olarak birbirlerine benzer. Bunların hepsi gazdır. Bakın helyum, neon, argon, kripton, bunların hepsi gaz, kimyasal ve fiziksel olarak birbirlerine benziyorlar. Aynı gruptaki elementlerin yukarıdan aşağıya gittikçe atom numarası artar. Bakalım. Bakın hidrojen 1, lityum 3, sodyum 11, potasyum 9, rubidyum 37. Bakın gidiyor aşağıya kadar atom numarası artıyor. Bak hepsinde aynı şekilde. Atom numarası sürekli yukarıdan aşağıya artıyor. Kütle numarası artıyor. Kütle numaraları burada verilmemiş. Kütle numarası yani atom ağırlığı elementlerin bu altında yazılır. Aşağıya indikçe atom ağırlığı da artıyor. Metalik özellik artıyor. Aşağıya indikçe metalik özellik artarken ametallik azalıyor. Katman sayısı artar. Bunu da birazdan açıklayacağım ayrıntılı. Son katmanındaki elektron sayısı değişmez. Evet, 4 ve 5. maddeyi biraz daha açalım. Örneğin Burada mesela hidrojenin atom numarası 1. Yani proton sayısı 1. Öyleyse kaç katmanı var? 1 katmanı var. Son katmanındaki elektron sayısı 1. Buradan aşağı iniyoruz. Lityum. Atom numarası 3. Kaç katmanı var? 2. Son katmandaki elektron sayısı 1. Bakın değişmedi. Son katmandaki elektron sayısı bakın 1, 1. Bakın sodyumda yine 1. Bakın potasyum yine 1. Son katmandaki elektron sayısı hepsinin 1. Aynı grupta oldukları için. Ve katman sayısı artar demiştik. Bakın 1 katman, 2, 3, 4 katmana sahip. Aşağıya indikçe katman sayısı artıyor. Şimdi periyotların özelliklerine bakalım. Evet, yatay sıralara periyot demiştik. 7 tane periyot vardı. Aynı periyotta soldan sağa gittikçe atom numarası artar. Bakın hidrojen 1, helyum 2, lityum 3, berilyum 4, bor 5, karbon 6, azot 7, oksijen 8, flor 9, neon 10. Soldan sağa gittikçe atom numarası sürekli artıyor. Kütle numarası artar. Metalik özellik azalır, ametallik artar. Bakın buradakiler, bakın bunlar metal. Buradan sağa doğru gittikçe metalik özellik azalıyor, ametallik artıyor. Çünkü ametal sağ taraftakiler. 7A ve 8A grubunun tamamı ametal. Ametal metal olmayan demek. Katman sayısı değişmez. Çünkü aynı periyotta katman sayısı aynıdır. Son katmandaki elektron sayısı artar. Ve 4 ve 5'i biraz daha açalım. Örneğin burada 3. periyottaki elementlere bakalım. Soldan sağa doğru bunların elektron dağılımlarını verelim. Sodyum ne yapıyoruz? 2, 8, 1. Çünkü atom numarası 11. Elektronlarını dağıtıyoruz. İlk katmana 2 tane yazabiliyordum. İkinci katmana en fazla 8 yazıyordum. Geriye kalan bir elektronu 3. katmana yazabiliyordum. Magnezyum 2, 8, 2. Çünkü atom numarası 12. Alüminyum 2, 8, 3. Burada 3A grubunda. Silisyum 2, 8, 4. Fosfor 2, 8, 5. Kükürt 2, 8, 6. Klor 2, 8, 7 ve argon 2, 8, 8. Evet, katman sayısı değişmez demiştik. Bakın 3. periyottaki bütün elementlerin katman sayısı 3. Peki son katmandaki elektron sayısına bakalım. Son katmandaki elektron sayısı sürekli artıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın argona kadar elektron sayısı, son katmandaki elektron sayısı sürekli arttı.
Şimdi elementlerin tablodan yerini bulmaya bakalım. Sınavlarda boş bir periyodik tablo veriliyor. Size verilen elementin yerini bulmanızı istiyor. Bunda arkadaşlar katman sayısı daima periyodu, son katmandaki elektron sayısı daima grubunu verir. Bunu nasıl bulacağız? Katman sayısını bulmak için örneğin sodyum elementini kullanalım. Sodyumun atom numarası 11. Ne yapıyorduk? Elektronları katmanlara dağıtıyorduk. Kuralımız neydi? 2, 8, 8. Yani ilk katmana en fazla 2 elektron, 2 ve 3. katmana en fazla 8'er elektron yazabiliyorduk. Bir katman dolmadan diğerine geçmiyorduk. Sodyumu 2, 8, 1 şeklinde dağıtabiliriz. İlk katmana 2, ikinci katmana 8 yazdım. Kalan son bir elektronu son katmana yazmak zorundayım. Şimdi sodyumun 3 katmana sahip olduğunu görüyoruz. Son katmanında da bir elektron olduğunu görüyoruz. Öyleyse bize katman sayısı periyodu veriyordu. Kaç katmanı var? 3 dedik. O zaman sodyum 3. periyotta periyodunu buldum. Son katmandaki elektron sayısı 1 olduğuna göre bize grubunu veriyordu. 1A grubu. Evet, sodyum 3. periyotta 1A grubunda. Bir başka örnek klor. 17 atom numarası. Nasıl dağıtıyorum? 2, 8, 7 şeklinde. 3 katmana sahip yine 3. periyotta. Son katmanda 7 elektron bulunduğu için grubu nedir? Halojenler grubunda, yani 7A grubunda. Bakın florun altında. Yöntemimiz bu arkadaşlar. Bu arada helyum bir istisnadır. Helyumu bu kurala göre bulamayız arkadaşlar. Çünkü helyum bir istisnadır. Helyumun atom numarası 2'dir. Yani bir katmana sahiptir. Birinci periyottadır. Katman sayısı doğrudur. Onda bir problem yok. Ama son katmanındaki elektron sayısı 2 olduğu için normalde 2A grubunda olması gerekirken 8A grubundadır helyum. Yani bu kuralın dışında istisna bir elementtir helyum. Buna dikkat edelim. Sınavlarda bu şaşırtabilir bizi. Şimdi elementlerin sınıflandırılmasına bakalım. Elementler 3 ana gruba ayrılır. Metaller, ametaller ve yarı metaller. Metaller dediğimiz periyodik tablonun çoğunluğunu oluşturan ve sol tarafta bulunan elementlerdir. Son iki satırdaki elementlerin hepsi. B gruplarında bulunan elementlerin hepsi. 2A grubunun tamamı, 1A grubunun hidrojen hariç tamamı metaldir. Yarı metaller dediğimiz şu kırık çizgi şeklinde metallerle ametaller arasındaki 7 tane element. Bor, silisyum, germanyum, arsenik, antimon, tellür ve polonyum. Bunlar, bu 7 element yarı metaldir. Metallerle ametallerin arasında bulunur. Ametaller dediğimiz metal olmayanlar. Normal, anormal gibi metal, ametal, yani metal olmayan.
Ametaller 7A ve 8A grubunun tamamıdır. Yani halojenlerin ve soy gazların tamamı ametaldir. Ametaller genelde gaz halde olur. Mesela bu 8A grubunun tamamı gaz şeklindedir. Bazıları sıvı, bazıları katı da olabilir. Bu arada hidrojen elementi bir ametaldir ama metallerin arasındadır. Bu bir istisnadır. Bakın burada hidrojen bir ada gibi burada tek başına metallerin arasında kalmış. Buna sınavlarda burada dikkat çekici şekilde bu soruluyor. Buna dikkat edelim. Evet, hidrojen bir ametaldi ama metallerin arasında bulunan burada bir ada şeklinde bir elementti. Buna dikkat edelim. Şimdi metallerin özelliklerine ayrıntılı bakalım. Tel ve levha haline getirilebiliyor metaller. Yani şekil verilebiliyor, işlenebiliyor metaller. Günlük hayatımızda da bunları görüyoruz zaten. Isı ve elektriği iyi iletiyorlar. Evet, elektrik kablolarının içerisinde bakır elementi bulunmakta. Bakır kullanılıyor. Parlaktırlar metaller. Oda koşullarında civa hariç katıdırlar. Kendi aralarında bileşik yapmazlar. Alaşım oluştururlar. Alaşım nedir? Alaşım bir homojen karışımdır. Mesela çelik. Çelik, demir, krom ve karbonun karıştırılmasıyla elde edilen bir alaşımdır. Bir karışımdır. Atomik yapılıdırlar metaller. Yani taneleri tek tek ayrı şeklindedir. Gruplu değildir yani. Moleküler yapıda değildir. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Yani bir demiri, bakırı bunları eritebilmek için ya da kaynatabilmek için çok yüksek ısı vermeniz gerekir. Yarı metallerin özelliklerine bakalım. Yarı metaller kırık çizgi şeklindeydi. Metallerle ametaller arasındaki 7 tane element idi yarı metaller. Fiziksel özellikleri metallere, kimyasal özellikleri ametallere benziyor yarı metallerin. Metallerle ametallerin arasındadırlar. Bor, silisyum, arsenik, antimon bazı yarı metallere örnek. Zaten 7 tane yarı metal var. Oda koşullarında katıdırlar. Parlak ya da mat olabilirler. Isı ve elektriği ametallerden iyi, metallerden kötü iletirler. Ametallerin özelliklerine bakıyoruz. Ametaller, evet, hidrojen. Bakın burada 8A grubu, 7A grubunu. Evet, burada da bunlar ametaldi. Yani metal olmayan elementlerdi. Genelde hidrojen hariç periyodik tablonun sağ tarafında bulunuyorlardı. Hidrojen, helyum, karbon, azot, oksijen, flor, fosfor, kükürt, klor bazı ametallere örnekler. Tel ve levha haline getirilemezler. Isı ve elektriği iyi iletmezler. Oda koşullarında katı, sıvı ya da gaz halde olabilirler. Örneğin oksijen gaz halde, hidrojen, helyum, bir de brom sıvı halde, kükürt ve karbon katı halde bulunan bir ametaldir.
Mattırlar genelde. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. Moleküler yapıdadır. Molekül yapıdadır yani grupludur. Atomları bu şekilde gruplu halde bulunurlar. Atomik yapılı değillerdir. Ama soy gazlar hariç. Soy gazlar ametaldir ama molekül yapıda değildir. Bunlar atomik yapılıdırlar. Şimdi soy gazlara ayrıntılı biçimde bakalım. Soy gazlar birer ametaldir. Ayrı bir element grubu değildir. Ametallerin 8A grubunda bulunanlarına soy gazlar adını veriyorduk. Özel adıydı. 8A grubu demiştik. Ametaldi. Kararlı yapıda bulunuyor soy gazlar. Kararlı yapı ne demek? Yani elektron alışverişi yapmıyor. Bütün katmanları elektronla dolu. 2-8-8 kuralına uyuyor. Elektron alıp vermeye, bileşik oluşturmaya ihtiyaç duymuyor soy gazlar. Ve diğer bütün elementler soy gazlara benzemeye çalışıyor. Kendi aralarında elektron alışverişi yaparak, bileşik oluşturarak soy gazlara benzemeye çalışıyor diğer elementler. Soy gazlar oda sıcaklığında gaz halde bulunurlar. Bazı örnekler bakalım. Mesela helyum uçan balonlarda kullanılıyor. Neon ve argon lambalarda. Atomik yapıdadırlar. Atomik yani tek tek gruplu atomları bu şekilde tek başına gruplu, ikili üçlü grup halinde değiller. Konu anlatımını bitirdik. Şimdi çıkmış yeni nesil sorularla konuyu pekiştirelim. Bu soru 2019 LGS sınavında çıkan soru. Şimdi bazı görüşler verilmiş. Elementler artan atom kütlelerine göre sıralanır. İkinci görüş atom numaralarına göre sıralanır demiş. Aşağıda verilen element çiftlerinden hangisi birinci görüşün ortaya koyduğu kurala uymayan bir örnektir diyor. Atom kütlelerine göre sıralamaya yani. A şıkkında hidrojen ve helyum verilmiş. Bakın kütle numarası altta yazılır demiştim. Atom numarası üstte yazılırdı. Atom kütlesi yani atom ağırlığı hidrojenin 1, helyumun 4. Bu doğru sıralanmış. Soldan sağa evet kütle numarası artıyordu. Bu doğru. B şıkkında argon ve potasyum verilmiş. Bakıyoruz argon ve potasyuma. Argon 39.94, potasyum 39.09. Bakın potasyumun burada olması gerekirken argondan sonra gelmiş. B şıkkı bu kurala uymamakta. Sodyum ve magnezyuma da bakalım. Bakın 22.98, 24.30. Doğru. Azot ve oksijen. Oksijen 15.99, azot 14. Bakın artan şekilde sıralanmış. Bu kurala uyuyor.
İkinci soru 2018 LGS sınavında çıkmış olan soru. Bir araştırmacı suyu kaynatmak için ısıya dayanıklı, ısıyı iyi ileten, şekil verilebilen, kırılgan olmayan bir maddeden çaydanlık yapmak istiyor. Buna göre araştırmacı hangi elementi kullanabilir diyor burada verilenlerden. Şimdi burada bize ne lazım? Bir metal lazım. Bu verilen özellikler bir metalin özellikleri. Ona göre o zaman biz hemen biri elememiz gerekiyor. Niye? Çünkü bir neydi? Hidrojendi. Hidrojen metallerin arasında kalmış olan bir ametaldi. Evet, bu hidrojenden çaydanlık yapamayız. Sonrasında buna bakalım. Evet, burası 5A grubuydu. 5A grubunun ilk elementi azottu. Azottan da çaydanlık yapamayız. Evet, bu da neydi? 7A grubunun yani halojenlerin ilk elementi flordu. Evet, flor da bir ametaldir. Azot da bir ametaldir. Bunlardan çaydanlık yapamayız. Bize metal lazım. Evet, burada bakın bu element alüminyum olduğu için B şıkkı doğrudur. Alüminyumdan çaydanlık, alüminyumdan tencereler, kaplar yapılabiliyor. Üçüncü soru. Periyodik sistemdeki burada verilen üçgen, daire, kare elementlerine ait şu bilgiler verilmiş. Üçgen ve kare aynı gruptadır diyor. Daire ve kare aynı periyottadır. Atom numarası en küçük olan üçgendir diyor. Buna göre hangisidir? Şimdi üçgen ve kare aynı gruptaysa A şıkkını eledik. Bakın, üçgen ve kare farklı gruplarda. B şıkkını da eledik. Yine farklı gruplarda. C ve D şıkları kaldı. Burada üçgen ve kare aynı grupta verilmiş. Ama ne diyor? Atom numarası en küçük olan üçgendir diyor. Atom numarası en küçük olan üçgense onun daha yukarıda olması gerekiyor. Yani C şıkkında bakın burada üstte verilmiş. Üst bir periyotta, yani ikinci periyotta bakın 7A grubunda. Evet. Daire ve kare aşağıda verilmiş. Buna göre atom numarası en küçük olan üçgendir. Ama burada üçgen en aşağıda, bunlara göre yani aşağıda verildiği için atom numarası kareden ve daireden büyük olur D şıkkı olursa. Tablodan da bakabiliriz. Evet, bu element, burada verilen element flor tabii ki halojenlerin yani 7A grubunun birinci elementi flor. Atom numarası 9. Burada verilen diğer element yani kare burada brom. Bakın, atom numarası 35. Diğeri de potasyum. Atom numarası 19. Dördüncü soruda periyodik sistem ile ilgili yapılan çalışmaların bir bölümünün verildiği yukarıdaki metne göre hangisi söylenemez? Ben metni uzun uzun okumuyorum. Günümüzde kullanılan periyodik çizelgede elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Evet, doğru. Moseley'nin çalışması şu an atom numaralarına göre sıralanıyor. Bu doğru.
Moseley'e göre elementler atomlarının proton sayılarına göre sıralandığında benzer özellikler periyodik olarak tekrarlanır. Bu ifade de doğru metne göre. Mendeleev oluşturduğu sistemde bazı elementleri olması gereken gruplara yerleştirememiştir. Bu ifade de doğru. Bakın burada anlatmış zaten. Argonla potasyumu anlatmış. Argonun atom kütlesi 39 948, potasyumun 39 098. Daha büyük argonun atom kütlesi. Daha büyük olmasına rağmen bakın Mendeleyev'in sıralamasına göre bakın argon potasyumdan önce gelmiş. Potasyumun argondan önce gelmesi gerekiyordu. Bu şekilde yanlış yerleştirmiş. Bu ifade de doğru. D şıkkında ise elementlerin günümüzdeki şekilde sınıflandırılabilmesi için atom kütlelerinin bilinmesi yeterlidir demiş. Hayır, günümüzdeki şekilde sıralanması için atom numaralarının yani proton sayılarının bilinmesi yeterlidir. Bu ifade yanlıştır, söylenemez. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.